Ben geldim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Neden Burcu bunu giydi diye soruyor olacaksınız. Eğer zekiyseniz hemen anladınız. Saç boyası yapacağım. Ve boyam geldi. Artık saçlarım mor olacak. Ama uzun bir boyama sürecim olacak. Önce açacağım, sonra boyayacağım. Oh, çok heyecanlıyım. İnşallah bu sefer boya tutar. Ama ne yapıyoruz? Önce boyamızı açıyoruz. Hmm. İşte açıcı yollamışlardır. Yollamışlar, tamamdır.
Gitti anne bana. Senin
Bu açıcımız. Şuraya kadar, yani şuraya kadar açacağım. Burası da mor tutar. Burada tutmaz diye.
Anne derdi. Ne oldu?
Kapı.
Hı?
Kapı.
Anne.
Boya.
Ne bebe?
Çok seviyorum şunu patlatmayı.
Anne.
Neyse bunu bırakalım.
Anne.
Şunu açalım.
Anne. Ne oldu?
Bir de bugün bir sürü TikTok çektim.
Elime. Sen. Anne.
Bu arada katıla katılanlar Instagram'da bana mesaj atsın. Ee, ya da mesaj atamıyorlarsa bile yorum yapsınlar. Bir dakika aşkım. Pembe yeni gelecek yarın.
Abi bebe.
Ee, yazsınlar, onları yakın arkadaşlara ekleyeyim. Bazen yakın arkadaşlara özel atıyorum videolar Instagram'da.
Anne.
Yarın gelecek, yarın. Bir tane video çektim böyle, böyle bağırmalar aa diye. Hala böyle bağırasım var. Sabahtan da yirmi kez o videoyu izlemişimdir diyebilirim, çektim videoyu. Biraz komik oldu ama olsun. Ne yapıyoruz? Burada hakkımızda konuşan dedikoducu kadınların boğazını böyle sıkıyoruz. Tamamdır. Açıcı. Ada bırakır mısın aşkım? Bunlar tehlikeli şeyler. Sen bunu kullanamazsın. Tabii bu açı çok az olduğu için sadece şuraya kadar açabileceğim herhalde, bilmiyorum. Şuraya koyalım boyalarımızı. Çöplerimizi toplayalım. Ama ne yapacağım ilk önce? Kaya'yı bekleyeceğim. Kaya'nın gelmesi lazım ki çocuklara baksın, saçımı boyayayım. Çünkü bu saç boyama iki saati bulacak herhalde. Bugün kızları parka götürdüm. Çok ağladılar. Çok halsizim. Aşıdan sonra hala uykum var. Böyle gözlerimi açamıyorum. Ee, siz söyleyin. Götürdüm, bir saat oynattım, geri geldim. Sabahtan beri uzanmışım, TikTok çekmeye çalışıyorum, uzandım. Yani o bile beni mahvetti yani. Sürekli aktif olmam lazım ki Instagram'da, YouTube'da içerik üretmeye çalışıyorum.
Şimdi gidiyorum boya malzemelerimi almaya. Şöyle bakalım. Nerede? Buradaymış. Tamamdır. Bir de <laughs> çöp poşeti üstüme geçireceğim. Ne yapıyoruz? Saç boyuyoruz. İnşallah eldiven vardır bunun içinde. Yoksa
I my heart is I heart my heart is yours. I my heart your I I I yours. I I yours. I I yours. I I darling, my heart was yours. My heart is yours. My heart your I I my heart I my heart.
Your I my heart, your I I I I yours. I I do it, do it, yours. I do it, I do it, yours. I I do it, do it, darling, my heart was yours. My heart is yours. I my heart, your I I I my heart is I heart my heart is yours. I my heart your
Çok bekletmek istemiyorum. Kaşınmaya başladım. O yüzden hemen saçımı yıkayacağım.
Yours. I knew it, I knew it, yours. I, I knew it, knew it, darling, my heart was yours. My heart is yours. My heart, your, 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 I, your, your, I, your, your, I knew my heart is my heart, my heart is yours. I my heart, your, your, I, your, I, yours. I knew it, I knew it, yours. I, I knew it, knew it, yours. I knew it, I knew it, yours. I, I knew it, knew it, darling, my heart was yours. My heart, my heart is yours. I my heart, your, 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 I, your, I I my heart is I heart my heart is your I my heart your I I I do it, I do it, yours. I I do it, do it, yours. I do it, I do it, yours. I I do it, do it, darling, my heart was yours. My heart, my heart is yours. I my heart, your I I I my heart is I heart my heart is yours. I my heart your I I I I I I I darling, my heart was yours. My heart is yours. My heart, your I I I my heart is I my heart is yours. I my heart, your I I I yours.
Belli oluyor mu tam bilmiyorum da inşallah boyayabilmişimdir.
I my heart is I my Heart is yours. My heart, your, your,
Ve çıktım. Tabii şu an belli olmuyor. Tarayacağım. Banyo bayağı leş içinde. Banyoyu toparlamam lazım.
Darling, my heart was yours.
Şöyle flash'ta göstereyim istedim de arka kamerayı açtım. Şu an aynada kendime bakıyorum. Yani olmuş gibi ama yani şöyle baktım mı oldu. Tabii ışık tam net değil gibi. Tabii ellerim hep mosmor bu arada. Ee, yarın devam edeceğim bu vloga. Ee, çünkü yarın kurutup düzleştirmek istiyorum. Tam boyamadım gibi de düşünüyorum arkaları. Olmadı tekrar boya yaparım. Ee, yarın görüşürüz. Bu arada şurası çamaşır suyuyla temizleyeceğim. Mosmor oldu. Çamaşır suyu birebir hemen çıkarıyor. Yüzümde böyle çizgiler vardı. Yüzümü bile çamaşır suyuyla sildim. Neyse arkadaşlar, yarın görüşürüz. Bu arada saçım şöyle tam belli oluyor mu bilmiyorum da kuruttum. Dur ışığa doğru geleyim. Heh, mor böyle oldu.
Dede bak.
Bak. Heh. Tabii her yerim mor. Kulaklarımı görmek ister misiniz? Patlıcan Burcu. Herkese günaydın. Saçımı göstermek istedim sabah sabah. Böyle bir renk. Ama düzleştirmem lazım ki tam belli olsun. Ama ilk kulakları vermem lazım. Bekleyin. Şöyle göstereyim. Tam boyayamadığım yerler de var. Mavi fark ettiyseniz. Tam uçları çok güzel olmuş ama arkalarda mesela bak şurada mavilik var. Ee, onun için de bir hafta sonra boyarım. Hemen boyamam. Biraz zaman geçsin, üstünden geçerim tekrar. Islak boyadığım için tam anlayamadım. Ama yine iyi. Şimdi düzleştireyim. Düzleştikten sonra görüşürüz. Ya Rabbim, saçımı yaptım canlı yayında Mehmet arayınca kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. Şimdi ne diyeceğim? Şu bezin şurada ne işi var? Tam biz hep bezi aldık, hemen köşeye atıyoruz, onu hemen çöpe atalım diye. Hani o sırada elimiz dolu oluyor mesela.
Anne hadi bebek.
Hızlı iş yapmak için öyle yapıyoruz.
Bebek.
Bu arada saçım beğenmeyenler olmuş. Çok moralim bozuldu. Çok üzgünüm. Tabii boyamamışım. Şurası mavi, şurası mor, şurası <laughs> mor. Ne yapacağım? Makyaj yapacağım. Makyajdan sonra görüşürüz. Belki makyajı beğenirsiniz beni. Beğenmezseniz intihar ederim arkadaşlar. Lütfen beğenmiyorsanız bile beğendim deyin. Ben takıyorum. Hele bu ay ben çok duygusalım doğum günüm geldi diye. İnşallah elimdeki boya yüzüme geçmez. Neyse kapatın. Devam ederiz. <laughs> Makyajı da yaptım. Saçım da bitti. Tabii ben de bittim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.